Bugünkü videoda arkadaşlar sizleri bekleyen Minecraft Pocket Edition'da mod tanıtımlarına kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz arkadaşlar. Ve e, küçük bir dipnot geçeyim. Nasıl indirilir, nasıl yapılır, nasıl edilir videoları gelmeyecek. Bir önceki videoda söyledim mi hatırlamıyorum. Ama bu videoyu çektikten sonra onu bir izleyeceğim, bakacağım. Hatırlıyor muyum, hatırlamıyorum. Onu e, söyledim söylemedim onu bilmiyorum, hatırlamıyorum şu anda. Ama söylemedim. Şimdi bu videoda söylüyorum. Gelmeyecek, siz istemediğiniz sürece. Tabii mesela siz isterseniz arkadaşımızın biri yazarsa abi şu nasıl indirilir gösterir misin diye, o tam sıkıntı değil. Biliyorsam gösteririm. Ama bilmiyorsam bir şey seslenemem ona. Ve kendi kafamdan gelmeyecek çünkü izlenmiyor. Farkındayım bunu. Neyse şimdi zaten silah modunu göstereceğim. Başlıkta da yazıyor yani. Ee, girişinde söyledim onu da hatırlamıyorum. Niye böyle benim balık beyinli bir hafızam? Neyse boş verin, çok boş yapıyorum. Şimdi direktman oynaya basıp modu kurduktan sonra yani üzerine bastığınız zaman direktman zaten mod kuruluyor. Bu arada küçük bir dipnot daha geçeyim. Menüler arası geçiş modu kurduktan sonra acayip pis bir şekilde yavaşlıyor arkadaşlar. Artı bir de şu dış görünüşsüz bakın. Mesela benim böyle sıkıl, sıkıllı mıkıllı, sakallı makallı diyeceğim. Sıkıllı ne alaka? Ben böyle videoya girdiğim zaman bir şey söyleyemiyorum arkadaş. Neyse. Böyle sakallı makallı mesela böyle değişik e, tipli bir e, karakterim var benim. Ama bu oyuna girdiğim zaman bir bok görükmüyor. Normal stil. Neyse. Hemen ben yeni dünya oluşturup e, göstereceğim. Ya, ya da siz oradaki şu şuradaki kalem simgelerine basarak daha önceden oluşturduğunuz dünyalar varsa arkadaşlar onlarda da aktif edebilirsiniz modu. Ben direktman video böyle bir şeyler yaptım. Evet, sonra hayatta kalma değil, yaratıcı yapıyorum. Üye değil, burayı kesinlikle operatör yapın yoksa nak alırsınız silah. Evet, nak alırsınız. Ben burayı dokuz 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 yazacağım. Siz burayı boşta bıraksanız olur. Kafanıza göre onu ayarlayın siz. Buradan aşağı doğru hep şu denemelerin üçünü de aktif edin yoksa kullanamazsınız modu, haberiniz olsun. Sonra kaynak paketlerinden şu modu direktman etkinleştirdiğiniz zaman devran paketlerinden kendini etkinleştiriyor, oluştur deyip keyfinize bakın. Bu kadar basit ya, beni niye yoruyorsunuz? Dın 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 dın. Evet, şimdi çok boş yapmadan direktman geçeyim. Şimdi modun kurulduğunu nereden anlarsınız sevgili dostlar? Şimdi şu köşede, yani şu üst sağda böyle bir yer varsa yüzde yüz kurulmuştur arkadaşlar. Zaten bilgisayardan oynayanlar direktman anlar. Neden? Çünkü bilgisayardan oynayanlar için şu imleç var ya ortadaki, ekranın ortasındaki, o bile değişiyor rengi falan. Yani telefondan oynayanlar da oradan anlar artık. Ee, öyle diyeyim. Neyse şimdi silahı nasıl alacağız? Envanterde falan aramayın. Bulamazsınız yani, istediğiniz kadar gezin. Şimdi sohbetleri ve komutları alıp slash yazıyorsunuz buraya. Sonrasında arkadaşlar buraya benim yazımın aynısını yazıyorsunuz. Fun Ne oluyor lan? Fun klavyeye bakmadan yazarsak olacağı bu. Ee, C T on. Evet, bunu yazıp sonrasında get guns yazıyorsunuz ve enter diyorsunuz ve gördüğünüz gibi envanterimize dokuz tane silah geliyor. Ee, aslında sekiz tane silah, bir tane de el bombası. Hemen şöyle göstereyim el bombasını. Nerede lan el bombası? Evet, burada. Burada yüz tane e, yazan şey mesela her silahta on sekiz falan filan diye böyle geçiyor. O mermi sayısı ama şimdi elimizde yüz tane şey yok, haberiniz olsun bu arada. El bombası yok. Hatta şöyle göstereyim. Attığım zaman direktman gidiyor. Gerçi bu silahta da böyle. Şöyle göstereyim daha doğrusu. Silah niye almadılar? Heh. Mesela canlı olayım. Mesela bak, hatta şöyle bir cansız olarak ilk önce bir göstereyim arkadaşlar. Çıkış. Bakın attığımda gördüğünüz gibi direktman bu arada pimi mimi çekiyor. Gördüğünüz gibi patlatıyor ve elimizde bir tane daha bomba var. Ama canlı olduğumuzda yanlış yazdım. <laughs> Slash koymayı e, yanlışlıkla alt, e, şeye basmışım. altıya basmışım. E, yediye basacağım. E, M O D Center. Yani neyse boş verin işte. Canlı olduğumuzda attığımız zaman elimizden gidiyor yani. Bir daha yok kısacası, öyle diyeyim size. Ha, zaten az sonra göreceksiniz onu. Yani niye böyle iki dil göstermeye çalışıyorum. Şimdi direkt ben şöyle silahları göstereyim. Mesela şunların yerini ben bir değiştireyim yine aynı. Şunları aynı yerine alayım. Şimdi ilk başta böyle Berrat e, M seksen iki A bir diye bir silah var arkadaşlar. Bunu böyle dürbünlü bir silah. Peki, peki dürbünü nasıl kullanabiliriz? Bilgisayardan oynayan arkadaşlar shift'e bassın. Telefondan oynayan arkadaşlar da oturma tuşuna bastığı zaman böyle yakınlaştırıyor. Sonrasında ateş edebiliyorsunuz. Tabii ki bir e, te telefonda bu arada at, e, ateş etme kısmı, yani ekrana basılı tutuyorsunuz. Herhangi bir tuş yok ateş et tarzında falan filan. Ekrana basılı tutuyorsunuz. Bu arada ateş etmeye başlıyor yani, haberiniz olsun. Ama bunu bilgisayardan oynayan arkadaşlar daha rahat oynayacaktır. Telefondan oynayan arkadaşlar biraz zorlanacaktır ama gün geçtikçe onlar da alışacaktır tabii ki. Niye çünkü zorlanacaktır? Söylediğim gibi ekrana basılı tutmanız gerekiyor. Ekrana basılı tutarken de böyle sağa sola ekran illa oynayacak yani. Tabii ki gün geçtikçe siz de böyle aynı benim gibi böyle ateş edebileceksiniz yani. O size kal yani o sizin el becerinizde kalmış bir şey yani, öyle diyeyim size. Yani ama bilgisayardan oynayan arkadaşlar için daha rahat yani. Neden? Çünkü bilgisayardan oynayanlar shift'e basıyor ve sağ e, sol tık pardon sağ tık nereden çıktı ya? Sol tıka bastığı zaman böyle ateş ediyor, hemen gebertiyor yani. Gördüğünüz gibi köylülere tek atıyor, koyunlara tek atıyor, bunlara tek atıyor, e, bu domuzlara tek atıyor. Böyle yani bir silah da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tek atıyor. Menzili ne kadar hiçbir fikrim yok. Multiplayer oynarken ölçmedim ama oynadım. Oynanıyor yani multiplayer oynarken bir sıkıntı çıkartmıyor. Bakın golden var burada. bir, iki, iki vuruşla öldürdü lan. Helal olsun, silaha bakın. İki vuruşla A W P'ymiş arkadaşlar kullandım şu anda yani demir golemi öldürdüm silah. İki vuruşla öldürdü. Bayağı yani güçlü bir silah yani.
Ee, sen de annenin yanına git. Eğer sen orada o yavru ineği görmesem öldürmezdim belki. Bizde de vicdan var daha iyi olur. Geber sen de. Hop sen de geber. Geber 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 geber. Lan. Niye değmiyor lan? O kadar menzilin yok mu senin? Şuraya bir geçeyim bakayım, bir deneyeyim. Ağaca çıkacaktım, denize düştüm. Evet. Rastgele atış. Aha değdi. Demek ki varmış o kadar menzili. Neyse. Şimdi bir teste sokalım bu silahları. Nasıl bir test? Ben buraya, buraya değil tabii ki sekiz tane demir golem dizeceğim. Neden? Çünkü e, zaten sekiz tane silah var. Dediğim gibi aslında dokuz tane değil. Bir tane el bombası var. Onunla beraber dokuz tane silahımız var. sekiz tane silahımız var. Bakalım bir teste sokalım. Hangisi yani demir golemi e, daha hızlı öldürebilecek, onu bir teste sokalım. Bakalım bir. Evet arkadaşlar, şu anda demir golemleri zaten buraya dizdim gördüğünüz gibi. sekiz tane var. Bir tane de orada bonus var. Lan yanlışlıkla ateş ettim, neyse. Ateş etmeyecektim, böyle yakınlaştıracaktım. Yanlışlıkla ateş ettim. Burada, burada bir tane de bonus var. O bonusu koymamın nedeni çünkü el bombası var. Bir de el bombasına bakacağız. Bence teklemede öldürür gibi geliyor. Neyse. Şimdi bu silahla başlıyorum. bir, iki, üç. Güzel. üç vuruşla öldürdü. Şimdi sırada A W P. Bu iki vuruşla öldürmüştü sanırım. Orada bir yerde vur-, vurmuştuk. bir, iki. Hayırdır? Niye ölmedi bu? üç, üç oldu. Şaşırttın beni. Şaşırttın A W P. Neyse. Taurus P T doksan iki. bir, iki. Bu bayağı zor olacak. Akşam olur. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on iki. on üç değil bu arada. Ee, taramalı bu ne yazıyor? F N P doksan bir. iki. Bir dakika şöyle yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki vuruşta öldürdü. Güzel. Bedelli M üç mevzu. Benelliymiş. Bedelli değil. Benelli M üç. bir, iki, üç. üç vuruş güzel. Bombayı atıyorum. A K M'ye geliyorum direktmen. Bu da taramalı. Bu taramalıları böyle testlerde biraz sıkıntı çünkü bazen iki ateş edebiliyor, o yüzden yani. bir, iki, üç, dört, beş. Orada altı tane gitti sanırım. yirmi beşten direktmen yirmi dört yok. yirmi altıdan yirmi dörte mi düştü? Neyse beş olursa sayalım. altı, yedi, yedi vuruşla öldürdü.
Şimdi bu ne? M iki yüz kırk dokuz arkadaşlar. Bu da bayağı bir taramalı. Bu hani nasıl öldürüp bilmiyorum. Neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. yedi vuruşta öldürdü. Gaza geldim, iyice ateş etmeye başladım. Evet. M dört A bir. Şimdi gelelim M dört A bire. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on bir vuruşta da böyle öldürdü. Şimdi sıra gelelim bonusumuza. Bombacı, cık cık cık, tek atmada e, uyduramadım sonunu. Neyse boşver. Attım orayı. Ölmedi ya la. Ölmedi bu. Ölmedi bu. Sen niye ölmüyorsun ya? Sen niye ölmüyorsun ya? Niye ölmüyorsun sen? Ama tabii canı gitti yani. Niye ölmüyorsun sen? Diye. <laughs> Neyse şuradan ben bir çıkabileyim. Bir çok iyi olacak. Şimdi arkadaşlar bu arada eğer canlı oynuyorsanız benim gibi mermileriniz gördüğünüz gibi azaldı. Hatta bakın dört, üç, iki, bir mermi bitti. Nasıl ateş edeceğiz? Şimdi aynı şekilde tekrardan burayı açıp buraya arkadaşlar slash yüzde ne alakalı? Slash yani yüzde koydum değil mi? Çünkü klavyeye, e, klavyeye bakarak yazıyorum ya da bakmadım, bazen değişiyor. Çünkü bazı tuşların yerini unutuyorum ama şey slash ben mesela slash yüzde falan filan var ya onlar. Şimdi aynı şekilde fun büyük ne alakalı? İyi ki de bakmışım, yoksa ben yazıp gelecekti. Fun G T on yazıyoruz. Sonrasında get amma amma mı amma mı? Ne oldu lan? Yanlış yazmışım. Oraya sonuna bir tane O koymuşum salak gibi. Aynı şekilde slash fun G T on yazıp get, bunu benim yazımın aynısını yazıp enter dediğimiz zaman gördüğünüz gibi hatta ellerimize böyle mermiler geldi. Mesela hatta şöyle şunun mermisini bitireyim. Bu arada işte şöyle animasyonları da var. Hatta şöyle göstereyim. Bayağı güzel animasyonlar var. Mesela bak yürürken böyle koşarken gördüğünüz gibi hafif önüne, önüne doğru çekiyor silahı. Hatta şöyle yakınlaştırma anim-, yani böyle, e, dürbüne bakma animasyonu da böyle. Hepsinde aynı, değişen bir şey yok. Ama mesela şunda bakın şöyle bir animasyon var koştuğumuz zaman silah hafif yukarı doğru çekiyor. Ama burada yani böyle baktığımız zaman görükmüyor yukarı doğru çekme animasyonu. Gördüğünüz gibi sabit duruyor hatta şöyle. Şu anda hızlı koşuyorum bak. Şu anda yavaş, şu anda hızlı koşuyorum. Aynı, değişen bir şey yok. Ama bunlar da mesela bu yavaş, hızlı olduğu zaman hafif silah önüne doğru çekiyor. Yani öyle bir animasyon koymuşlar. Şimdi şunun dediğim gibi şöyle bir mermisini bitireyim. beş tane mermisi kalmış. Hatta şöyle an-, sı-, e, silah sıkma animasyonu nasıl?
Böyle gözükmüyor. Şöyle bakalım. Güzel. Animasyonu var. Hatta bakın. E, menü bittikten sonra böyle de bir animasyon koymuşlar. Şimdi bunun mermisini alıyorum ve bakın doldurma doldurmaya bakın yani. Acayip güzel yapmışlar. Bakın. Bak. Lan niye atladın lan animasyonu? Bazen böyle sıkıntılar çıkabiliyor yani. Söylediğim gibi mod yani sanırım arızalı mı tam yapılmamış mı yoksa yarım yamalak mı orasını anlayamadım ama güzel bir mod olduğu için gösterdim. Söylediğim gibi arkadaşlar yani dış görünüş görükmüyor ilk başta videonun başında da söylediğim gibi. Dış görünüş görükmüyor yani öyle bir sıkıntı var. Sonrasında menüler arası geçiş gördüğünüz gibi bakın biraz yavaş. Bak hatta ayarlara bastım da aynı gelmedi. Niye? Şimdi sonradan geldi. Mesela şuradan profile bastığım zaman bakın gördüğünüz gibi acayip yavaş. Menüler arası geçiş acayip yavaş yani. Bakın gördüğünüz gibi. Şu anda hiç kasma donma gibi bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi ama yani menüler arası geçiş acayip yavaş yani. O nasıl benim çok gıcığıma gitti. Yani sevmedim o yönünü menüler arasının geçiş olmasını. Yani ne diyeyim yani mod güzel mi güzel yani. Ama oyunda oynarken hiçbir böyle yavaşlama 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 veya niye böyle salak malak konuşmaya başladım? Neyse böyle yavaşlama gibi bir hiçbir şey söz konusu değil arkadaşlar. Oynarken haberiniz olsun. Neyse fazla boş yapıyorum. Görüşmek üzere, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.